Kemik ile Panik. Burası küçük bir sahil kasabasıymış. Rengarenk çiçekleri, ağaçları ve deniziyle bilinirmiş. Bu kasabada Kemik adında yavru bir köpek varmış. Kemik yemeyi sevdiği için ona Kemik derlermiş. Arkadaşı Panik ile mutlu bir hayat sürermiş. Kemik yaşadığı kasabadaki denizi ve dağlarını görmeyi çok istiyormuş. Her zaman olduğu gibi arkadaşı Panik ile dolaşıyormuş. Bu hayalini Panik'e söylemiş. Panik ürkmüş. Adı gibi paniklemiş. Kemik, burası güvenli. Hem bilmediğim yerlere gideceksin de ne olacak? İşte aynen dediğin gibi bilmediğim yerleri gezip dolaşmalıyım ki onlar hakkında bilgi edinmeliyim, demiş Kemik. Panik ne dediyse Kemik'i ikna edememiş. Üstelik sadece bu kasabayı değil, tüm dünyayı dolaşmaya karar vermiş. Kemik ardına bile bakmadan yola çıkmış. Panik bilmediği şeylerden korkarmış. Fakat yalnız kalmaktan daha çok korkarmış. Kemik, beni bekle diye ardından seslenmiş. Böylece iki yavru köpek dünyayı gezmek için yola çıkmışlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Bir de artlarına bakmışlar ki bir arpa boyu yol almışlar. Bir süre sonra karşılarına bir dağ çıkmış. Dağın tepesine çıkmak zormuş. Dağın tepesinde birbirleriyle çakalaşıp oynamışlar. Keyiflerine diyecek yokmuş. Dağın tepesinden inmesi daha kolaymış. Koşarak inmişler. Biraz daha yürümüşler. Bu sefer de deniz ile karşılaşmışlar. Denizin içine girip yüzmüşler. Keyiflerine diyecek yokmuş. Fakat karınları zil çalmaya başlamış. Yiyecek bir şeyler bulmak için sudan çıkmışlar. Bütün dünyayı dolaştık, yorulduk, karnımızı doyuralım demişler. Büyükçe bir evin kapısına gelmişler. Evin sahibine kendilerini beğendirmeye çalışmışlar. Tatlı tatlı havlamışlar. Adam kapıdaki görevliye sokak köpeklerini niye içeriye aldın diye kızmış. Kemik ile Panik'in morali bozulmuş. Aç, ıslak ve üzgün bir halde dağın eteklerine geri dönmüşler.
Orada bir çocuk onlara acımış. Fakirhanesine e, götürmüş onları. Anneciğim, ne kadar tatlılar, yorgun ve açlar demiş. Annesi de yavrucuğum, karşı komşumuz daha zengin, biz ise fakiriz. Ancak kuru ekmek verebiliriz onlara, bu zavallıcıklara. Çocuk her şeyi bir bir annesine anlatmış. Zengin kapıdan nasıl kovulduğunu işitince kemik ile paniğe kucak açmış kadın. Çocuk sevinç içinde annesine sarılmış. Anneciğim demiş. Göreydin hallerini. İnşaat alanında suya girdiler. Kum tepeciğinden atladılar. Onları hep mahallede görürdüm. Kimsesiz bu zavallılar. Bilsen ne çok iyilik ettin. Kemik ile panik bütün konuşmaları duymuş. Meğer de, deniz sandıkları su birikintisinden başkası değilmiş. Yüksek yüksek dağlarda kum tepeciğiymiş. Fakat bunların hiç önemi yokmuş. Sıcak bir yuva, gönlü bir zengin bir yuva bulmuşlar.